Herkese merhaba sevgili hanımlar, yine bugün bu elimde gördüğünüz batik iplikle size Tunus işi battaniye modeli göstereceğim. Evet, şöyle iki renkli Tunus işi bebek battaniyesi göstereceğim size. Ee, ipliğin bir tanesini krem rengi, yani bal köpüğü seçtim. Bir tanesini de böyle batik seçtim. Şimdi ilk önce batik olanla bir başlayalım. Bakın bu Tunus işi yapıyorum ama beş milimlik tığla göstereceğim. Çünkü e, örneğimiz hemen hemen şu kadar bir şey olacak. Devamlı dönüşüm değiştiği için büyük e, Tunus tığına gerek görmedim. Bununla da yapabilirim. Şimdi öncelikle şöyle on tane zincir çekeceğim. Evet, on zincirimi çektim. Ee, ilk yuvamıza tığımı batırıyorum. Bir ilmek alıyorum. İkinci yuvamızdan bir ilmek. Bakın ilmekleri biraz uzun tutalım. Tunus işinde biraz uzun tuttuğumuzda çok güzel duruyor. Dördüncüyü alalım. beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. İlmeklerimizi bu şekilde topladık. Şimdi geri dönüyorum. Bakın ikişer ikişer alarak geri dönüyorum. Şimdi tekrar toplayarak gidiyorum. İlk ilmeğim duruyor. Tığımın başına iplik almadan bakın ilmeklerimi bu şekilde toplayarak gidiyorum. Biraz dediğim gibi uzun uzun çekelim. Çok sıkı olmasın. dört, beş, dokuz, on. Şimdi geri dönüyorum. Bakın iki, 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 iki geri dönüyoruz.
Tekrar aynı işlemi yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, on. Örgümüzün düz yüzü, arka yüzü. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Her sırada aynı şekilde yapacağız. Ben e, örgümüzü biraz büyütüp geliyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra ördüm. Şimdi bunu böyle bırakıyorum. Beyaz ipliğimize geçiyorum. Ee, beyaz ipliğimize geçerken bakın başladığım kısım burada duruyor. Başladığımın tam tersinden, yani şu ipliğimin tam tersinden şu kenardan bir ilmek alıyorum. Tam şuradan köşeden bir ilmek alıp on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. iki, dört, altı, sekiz, on zincirimi çektim. Bakın on zincirimi şöyle tekrar size göstereyim, yanlışlık olmasın. Ee, hemen şu yeşille yaptığım örgümün sağ tarafından başladım. on tane zincir çektim. Şimdi bir tane atlıyorum. İkinciden ilmek toplayarak geriye doğru geliyorum. üç, dört, beş, altı, on. on birinci ilmeğimi, on birinci ilmeğimi bakın şu yeşilli kısımdan şöyle iki ilmeği birden geçirerek alıyorum ve ikişer ikişer keserek geri geliyorum. Bitirdikten sonra tekrar toplayarak gidiyorum. bir, dört, beş, on, on birinci ilmeğimi yine yeşilden alıyorum. İkişer ikişer keserek geri gidiyorum. Evet, tekrar başlıyorum. Toplayarak gidiyorum. Keserek dönüyorum.
Bakın yeşilli kısma geldim. Yine aradan bir ilmek alıp ikişer ikişer keserek geri geliyorum. Beyazlı kısmı da bu şekilde yapacağım. Bakın birleştirme kısımlarını gördüğünüz gibi gayet kolay oldu. Beyazlı kısmı da buraya kadar geleceğim ve tekrar görüşeceğiz. Beyazlı kısmı sonuna kadar geldim. Bakın yeşilden sonuncu ilmeğimi de alıyorum. İkişer ikişer keserek geri geliyorum. Şimdi hanımlar burayı göstermeyi unutmuşum. Şu kapatma kısmını beyazlı kısımda göstereceğim. Yeşilli de aynı işlemi yapıyoruz. Ee, şimdi ilk ilmeğimden bir ilmek alıp bu şekilde çıkarıyoruz. Kaydırma yaparak. Yani ipsiz sık iğneler yaparak sıramızı tamamlayıp bitiriyoruz. İpliğimizi de kesiyoruz. Evet. İpliğimi keseceğim. Çünkü bir yanından devam edeceğiz. Daha sonra üst kata çıkacağız. Yani e, tamamen bittikten sonra. Evet hanımlar, battaniyemizi istediğimiz büyüklükte yapabiliriz. Zaten normal standartları biliyorsunuz. doksan çarpı doksan. Ee, yeşil ipimizle şuradan başlayarak on zincir çekeceğiz. Aynı işlemi yapıp aynı işlemi yapıp buraya kadar geleceğiz. İstediğimiz büyüklükte olduktan sonra küçülterek geri döneceğiz. Evet, Tunus işimizin birleştirme kısmını da size göstermiş oldum hanımlar. Bu şekilde dediğim gibi istediğiniz ebatlarda, istediğiniz renklerde, isterseniz buraya başka bir renk de koyup devam edebilirsiniz. İsterseniz bir krem bir yeşil şeklinde devam edebilirsiniz. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.